Müdür yardımcıları, şube müdürleri ve ilçe müdürlerimiz.
Okul ve ortaokulda Türkiye ortalamasına yakınken ilimiz maalesef okul öncesi ve orta öğretimde Türkiye'de 89.7 iken %74 oranında ilimizde gösterilen sunuda görülmektedir. Toplamda 294 lise ve 32 de özel eğitim ve rehberlik yapılan kayıtta gittiklerini beyan eden veya kayıt altına alınan öğrencilerdir.
Diye Konutlu, yani bu ay sonu geç kabul dilekçesi verilen.
Yaptırdık.
Evet efendim, bize bir talimat yazısı geldi bakanlıktan efendim.
Topluca yaptırıyoruz.
Ve Şurka'dır. Projemiz 4 kademede yürütülecektir. Okul öncesi, ilkokul, ortaokul ve orta öğretimlerimiz bir grupta.
Bu toplantıyı da ilk eğitim değerlendirme toplantımız olarak yapmış oluyoruz. İnşallah her ay bir araya geleceğiz. Her ay bir farklı ilçemize toplanacağız. İlçe müdürlerimizi oraya davet edeceğiz. Ben bu çalışmaları Burdur ve Balıkesir illerinde yaptım. Yani çalışmaların 5 yıllık bir mazisi var, geçmişi var. Onun bir tecrübesi, birikimi de oluştu. Açıkçası bir hafızası oluştu. Yaklaşık 2,5 ay bir süre içerisinde burada gözlem yaptık, dinledik, gördük. Her kesimle iletişim kurduk. Tablo şudur. Eğitim konusunda Şanlıurfa'nın rakamları devasa rakamlar. 749 bin, 750 bin öğrenci, 30 binin üzerinde öğretmen, 22 binin üzerinde derslik, 2546 okul rakamlarını telaffuz ettiğiniz zaman onlarca ilin toplamına denk gelen eğitim sayılarıdır bunlar. Dolayısıyla eğitim alanında, eğitim sektöründe yönetici olarak görev yapmak, bu süreci doğru yönetmek, eksiklerini gidermek bir hayli zor. Birikmiş sorunlarımız var. Bu sorunların temelinde hızlı nüfus artışı yatıyor. 25 bin üzerinde öğrenci kitlesi her yıl okullara katılıyor. Yani her yıl neredeyse bir ilçe nüfusu kadar ilave bir yükle karşı karşıya kalıyoruz. Demek ki sürekli bizim dinamik şekilde yatırımlarımızı devam ettirmemiz, bir defa okul ve derslik yönünden, diğer tamamlayıcı binalar yönünden, pansiyon gibi, spor salonu gibi, yemekhane gibi sürekli üretmemiz lazım, yatırım yapmamız lazım. Şimdi yeni bir dönem başlıyor. Artık bu dönemi biz bütüncül olarak görüyoruz. Bir defa temel sorunlarımızın tespiti noktasında hemfikir olduğumuz konu şu ki ciddi manada okul ihtiyacımız var. Ben de ilk göreve başladığım andan itibaren süreci takip ettim ve başlamış olan 55 yatırımımıza inşallah burada da görüldüğü gibi 95 okulumuzu daha ekleyerek 150 okulumuzun başlatılmasını yıl sonundan önce inşasına başlatılması sürecini güzel bir şekilde yürütüyoruz. Ben yatırım teklifleri konusunda da bu ay içerisinde Milli Eğitim Bakanlığımızda bizzat bunları götürüp teslim edeceğiz ve takibini yapacağız. 171 okul şu haliyle bile kalsa dahi güzel bir rakam ve bunun ben çok büyük bölümünün yine 2024'te kabul göreceğini ve başlanacağını düşünüyorum. 2024 yılında biz en azından 100 okul daha yaparsak inanın %70 gibi bir şeyde açıklarımızı kapatmış gibi olacağız. Devamsızlık konusu sadece mevsimlik tarım işçileriyle sınırlı bir konu değil. Yani aile duyarlı olmayınca çocuk devam etmiyor. Devam eden, başlayan bütün inşaatların, bütün yatırımların yerinde görülmesini ve en az ayda bir kez bizzat kaymakamlarımız tarafından, ayda iki kez de en az ilçe müdürlerimiz tarafından denetlenmesini, incelenmesini istiyoruz. Gidemediğiniz, göremediğiniz, denetlemediğiniz bir işe vakıf olamazsınız, hakimiyet sağlayamazsınız. Oraların denetimini sadece teknik elemanlara, kontrol teşkilatına bırakmayın. Bunlar bizim milli servetimiz, kamu kaynağıyla yapılan işler. İşin doğru gitmesi, kalitesi ve hızlı gitmesi noktasında sürekli işin üzerinde olalım. Özellikle istirham ediyorum. Bütün yatırımlar sadece eğitime ilişkin değil, ilçelerimize sürdürülen bütün inşai faaliyetlerin takipçisi olalım. Aksayan hususları gecikmeksizin behemhal bizlere intikal ettirin arkadaşlar. Pansiyonların takibi. Pansiyon doluluk oranlarımız çok düşük. Bunların tam kapasiteye ulaştırılması konusunda çalışma yapalım. Destekleyelim, ikna edelim. Ve önümüzdeki yıl hedefimiz %100 doluluğa ulaşmak olsun. Bu konuda velilerin ikna edilmesi gerekiyor. Oradaki şartların iyi anlatılması gerekiyor diye düşünüyorum. Taşımalı sistemde de herhangi bir aksaklık yaşanmadan gerek yemek hizmeti, gerekse ulaşım hizmetlerinin sağlıklı olarak sürdürülmesi önemli. Ancak mevcut şartları en iyi şekilde değerlendirerek konunun takipçisi olarak gerek güvenlik birimlerimizde, gerek eğitim müdürlüklerimizde bu işi yakından takip etmemiz lazım. Her taşımalı çocuk ailesinin bize teslim ettiği, emanet ettiği bir yavrumuz. Bunların iyi beslenmesi, sağlıklı ve güvenli şekilde okullara ulaşması büyük ehemmiyet taşıyor. Değerli ilçe müdürlerim, özellikle yine üzerinizde durulmasını istediğim bir konu özel eğitim. Özel eğitim kurumlarımız ilimizde bir hayli yaygın.
Bazı okullarımızda da özel sınıflarımız var. Bu çocuklarımızın ihtiyacı normal öğrencilerimizden çok daha fazla. Takdir edersiniz ki belli eksikliklerle ve bireysel baş edilmesi güç zorluklarla karşı karşıya kalan özel çocuklarımız ve aileleri her zaman el üstünde tutulması gereken ve bunlara yönelik de bütün eğitim faaliyetlerinin çok iyi idare edilmesi, gözetimde bulundurulması gereken bir alan oluşturuyorlar. İlimizde bildiğimiz kadarıyla ihtiyacı olup da özel sınıflara, özel eğitim okullarına ve kaynaştırma öğrencisi olarak ihtiyaç duyup da dışarıda bırakılan olmaması lazım. Olursa bunun vebali boynunuza. Bir öğrencimiz bile hiçbir ilçemizde bu imkandan yoksun bırakılmamalı. Evde eğitim dahil. Evet, eğitim birinci önceliğimiz. Neden eğitim birinci önceliğimiz? Çünkü Şanlıurfa'da eğitimden daha önemli bir şey yok. Eğitim birinci önceliğimiz çünkü nüfusumuzun üçte biri öğrencilerden oluşuyor. 750 bin öğrenci. Üniversite öğrencilerimize koyarsak 800 bine ulaşan bir rakamdan söz ediyoruz ki bu devasa bir büyüklük ve bu nüfus artışıyla her yıl 20 bin, 30 bin yeni katılan bu gruba yeni bir büyüklük var. Yani belki de 10 yıl sonra 1 milyonu geçmiş olacağız öğrenci sayısı olarak. Bu şu demek, eğer bu nesli kaybedersek, eksik olurlarsa, günü yakalayamazlarsa, modern dünyaya ayak uyduramazlarsa, bilgili ve donanımlı olarak o okullardan mezun olmazlarsa her birimizin bunda vebali var, payı var olacaktır. Ama olumlu düşünüp onlara ne kadar çok katkı sağlayıp o kadar iyi yetiştirip, emek verip güçlü bir şekilde topluma kazandırabilirsek iyi insanlar, iyi vatandaşlar, değerlerimize saygılı, devletimize, milletimize bağlı, sadakatle sarılan Türkiye sevdalısı insanlar olarak yetiştirebilirsek de bunun da ecri, mükafatı büyüktür. Dolayısıyla böyle bakıyoruz eğitime. Eğitime ben insan odaklı bakıyorum. O yüzden de insana dokunmak adına çatı projeyi Burdur ve Balıkesir illerinde uyguladık. Çalışmanın ismi Başarı İzleme ve Geliştirme Projesi, kısa adıyla BİGEP. Esrarı şudur, esrarı insana hedef alması, insana dokunması, herkesin farkına varacağı şekilde kendini hissettiren bir birliktelik ruhu oluşturması, bir yol haritası. Milli Eğitim Bakanlığı'nın bütün mevzuatına ve politikalarına uygun, tamamen yerel dinamikler ve yerel güçle hayata geçirilen, Ankara'dan bir kaynak kullanmayan, kendi insanımızın Kendini motive etmesi ve ilin tamamında bu farkındalığın oluşmasını hedefleyen çatı bir çalışma, çatı bir proje diyebiliriz. İnsan faktöründen kastettiğimiz öğretmenlerimiz, idarecilerimiz ve öğrencilerimiz, tabii ki de velilerimiz. Bütün bunlara şunu diyoruz. Gelin hep beraber üzerimize düşeni yapalım. Elimizden geleni değil, elimizden gelenin fazlasını yapalım. Eğitim için bir tık daha, moda tabirle bir tık daha fazla gayret gösterelim, çaba gösterelim. Faydası şu oluyor. Herkes aynı hedefe yönelince, herkes aynı amaç için çaba gösterince güç birliği oluşuyor ve uygulama birliği oluşuyor. BİGEP bunu sağlıyor. Yani en ücra köyümüzün bir okulunda, en modern bir ilçe merkezindeki okulumuzda aynı uygulama, aynı hedef, aynı amaç birliği oluşuyor ve uygulama birliği oluşuyor. Bu çok önemli. Çalışmanın temel dürtüsü motivasyon oluşturmak. Yani öğretmenlerimize şunu diyeceğiz, okul yöneticilerimize. Siz yaparsınız, daha iyisini yaparsınız. Gelin hep birlikte yapalım. Ve iyi olanı ödüllendireceğiz arkadaşlar. Fark oluşturanı motive edeceğiz, cesaretlendireceğiz ve ödüllendireceğiz. Enerji oluşturma, ödüllendirme, takip, izleme ve bütün bunlardan doğan bir sinerji, bütün ile yayılacak, dalga dalga yayılacak bir motivasyon zinciri. Hedeflediğimiz bu. Eğitim sektörünü sarsacağız Urfa'da. Buna ihtiyaç var. Bunu bu kadro yapacak. Çok çalışacağız. 24 saat çalışacağız. Buna ihtiyaç var. Eğitim alanında Urfa'nın iyi örnekler vermesi lazım. Çok güzel okullarımız var. Çok başarılı okullarımız var. Bunları ön plana çıkaracağız. İyi uygulama örnekleri dedik. Bir yerde iyi uygulama varsa bunu paylaşacağız, duyuracağız. Herkes duysun, takdir edeceğiz, öveceğiz. Tüm bunlar olacak inşallah.